Şu dünya kim kime dumduma dünyası, kim kime nazı geçerse çalar sazı. Fanidir insan, unutulur iyilik sofrası.
Güzel yaşadım. Şöhret olmak güzel bir şey. Yani sahneye çıkmak, sevilmek, alkışlanmak, paralı olmak. Fakat işte orada ne oluyor biliyor musunuz? Dostunuzu düşmanınızı anlayamıyorsunuz. Herkes size dost görünüyor. Çünkü sizin varlığınız var. Siz meşhursunuz.
Serpil Örümcer. İçindeki şöhret aşkıyla çocuk yaşta katıldığı güzellik yarışması ona renkli dünyanın kapılarını sonuna kadar açtı. Bay Samanyolu Berkant'la 4 yıl süren fırtınalı bir birliktelik ve evlilik yaşadı. 20 yıl boyunca sahnelerde esti, albümler yaptı, filmlerde oynadı. İstediği şan, şöhret, para, itibar hepsi avuçlarının içinde oldu. Ama üst üste yaptığı iki yanlış evlilikle birlikte tüm bunlar avuçlarından uçup gitti. Evsiz kaldığı, temizlikçilik yaptığı, çöplerden plastik toplayarak geçinmeye çalıştığı dönemde televizyon ve gazete haberleriyle yıllar sonra tekrar manşet oldu. Herkes bir gün 15 dakikalığına ünlü olacak. Andy Warhol. Türk sinemasının en üretken olduğu 60'lı ve 70'li yıllarda sinema dünyası, dergi ve gazetelerin düzenlediği güzellik yarışmalarından çıkan yıldızlardan besleniyordu. Ajda Pekkan, Hülya Koçyiğit, Filiz Akın, Ediz Hun, Engin Çağlar, Necla Nazır gibi birçok yıldızı Yeşilçam'a ve sahnelere kazandıran yarışmalar, o dönem sekreterlik yapan Serpil'in de hayallerini süslemeye başlamıştı. Alımı ve düzgün fiziğiyle erkeklerin dikkatini çekiyordu. Ayrıca mankenlik kursu da alan Serpil Örümcer, bu güzellik yarışmalarından birine katılıp Yıldızlar Dünyası'na ismini yazdırmak istiyordu. Kararlıydı.
67 senesinde Milliyet Gazetesi'nin güzellik müsabakaları yapılıyordu. Ve ben oraya müracaat ettim. Bu yarışmada ben en son finale kaldığım zaman, şimdi kulakları çınlasın Bedri abinin. Böyle bizim bütün finalistlerin şeyini yapmış, karikatürünü yapmış. Mesela demiş ki hani saç herkesten bir finalistten bir şey almış. Saçlar Serpil Örümcer demiş. O zaman saçlarım çok uzundu, belime kadardı.
İşte gözler Hale demiş, burun işte Ayşe demiş. O gün kimler girdi hatırlayamıyorum. İşte dudaklar bir birisi demiş. İşte omuzlar Serpil Örümcer demiş. İşte göğüs demiş, bir finalisti yazmış. Falan filan, en son bacağa gelirken bütün hepsini yazıyor. Veyahut Serpil Örümcer diye ayırıyor beni.
Renkli Hayata Milliyet Gazetesi'nin düzenlediği yarışmaya katılarak adım attı Serpil Örümcer. Finale kaldı ama derece alamadı. Ancak şans ona Bedri Koraman'ın çizdiği bir karikatür sayesinde güldü. Bedri Koraman en güzel kadın resmi çizen ressam olarak bilinirdi. Bayan Bacak lakabını bu karikatür vasıtasıyla aldı ve dikkatleri bir anda üzerine çekti. Dönemin popüler şarkıcılarından Berkant'ın da gözünden kaçmadı ve bir arkadaş toplantısında onunla tanıştırıldı.
Arkadaşım dedi ki Ayla ah dedi Serpil dedi biz Berkant'la tanıştık dedi. Hadi canım dedim. Bak dedi inanmıyorsun değil mi? Gel pazar günü seni de götüreceğiz dedi. Böyle bir Ağustos sonuna doğru gibi. Tarihi bahçe var Beşiktaş'ta. İyi dedim beni de götürün bakayım dedim.
Tarihi bahçedeki incir ağacı ilk şahidiydi onların aşkının.
Dedi ki siz de doğum gününe gelecek misiniz dedi. 2 gün sonra doğum günü var. Dedim ki vallahi annemden izin alabilirsek yine aileyle de annelerimiz görüşüyor yani. Ailecek görüşüyoruz. Vallahi annemi dedim ne deriz artık bilmiyorum ama annem bırakmaz gece. Dedi ki gelin bekliyorum siz dedi bana. Siz de gelin ne olur dedi. İşte Ayla'nın doğum günü var diye annemi Ayla'ların evine götürdüm. Oradan 3 kağıda bağladık. Şimdi geliyoruz. Ayla'nın doğum günü orası ne yaptık bilmiyorum. Biz gittik bir yere. Bir gece kulübü gibi bir yere. Orada bir zaten saat 8 falan 9. Berkant da geldi. İşte orada ne olduysa oldu.
1960'lı yıllarda Fecri Ebcioğlu ve Sezen Cumhur Önal'ın başlattığı popüler yabancı şarkılara Türkçe söz yazma modası, Türk müzik dünyasına yeni bir soluk kazandırmıştı. İşte bu dönemde o şarkılarla iyi bir çıkış yakalayan Berkant, Ah Kızlar şarkısıyla ortalığı kasıp kavurdu. Berkant sahneden sahneye koşarken sevgilisi Serpil Örümcer de onu yalnız bırakmadı.
Ah kızlar kumral sarışın esmer, ah kızlar hep mini etek giyer, ah kızlar her gün biriyle gezer, demez yeter.
Sene 68 Kulüp Suat diye Sıra Server'de bir gece kulübü vardı. Oraya gidip geliyordum. Orada bir teklif geldi.
Oranın sahibi dedi ki bana, şarkıcı olmak ister misin? Ben de annemden çok korkuyorum, sana kaçamak gidip geliyorum. Dedim annem herhalde müsaade etmez. Anneme söyledim bunu. Eyvah dedi, sen kötü yol düştün dedi. Bir kıyamet kopardı orada. İşte zar zor ikna ettik. Biraz da inada bindi bu şarkıcılık. Böyle bir şey aklımda yoktu zaten. Bu teklif ettiği zaman Berkant da merdivenlerden yukarı çıkıyor. Kulüp Suat'ta o da çalışıyor. Ben de ona gelmişim. Bana bu teklif edince Suat abi döndü dedi ki bundan bir şey olmaz dedi benim için. Şarkıcı olmaz dedi. Döndüm, olayım da gör dedim.
Katıldığı güzellik yarışmasının ve sevgilisi Berkant'ın da popülaritesiyle sahnelere ilk adımı attı Serpil Örümcer. Kısa sürede sahnelerin aranan ismi oldu. Ancak Bayan Bacak lakabı her daim sesinin önüne geçiyordu.
İlk plağımı da şöyle yaptım. Coşkun plağı yapmıştım. Evde hiçbir şey yok. Bir geldik, bir yatak var, annemle yatıyoruz. Bu salon bomboş. Ne avize var, ne perde var, hiçbir şey yok. Yeni eve giriyorsun, para da yok. Ben Coşkun plağı plak yaptım, para almadım. Sene 68, 69, 69 pardon. Ve bana bir avize, kristal, iki tane avize. İşte bir sabah televizyonu. Böyle oldu. Annem de yazık para biriktirmiş o zaman. Anne kaç para var dedim. 7,5 lira mı var, 7500 lira mı ne var dedi. Ondan da perdeyle halı yaptırdık. Eşya meşya da yok. Sonra işte yavaş yavaş yaptık her şeyi. O işte böyle de plaklar, arkadan kasetler, longlar bu şekilde geldi yani. Ama daha çok bacağıma dikkat çekildiği için sesim ön plana çıkamadı.
Podyumlarda iyice boy göstermeye başladı. Bir yandan da birçok markanın reklam yüzü oldu. Üstüne üstlük ardı ardına 45'lik plak da çıkarıyordu artık. Zirveye hızlı adımlarla ilerliyordu. İşte bu dönem Berkant'la bir ayrı bir barışık devam eden ilişkisi son dönemecine geldi ve 1971 yılında şarkıcı Berkant'la nikah masasına oturdu.
Yıldırım nikahına 1971 21 Kasım'dı. Bebek Belediye'de evlendik. Yıldırım nikahından. Hemen ondan sonra akabinde Hollanda'ya gittik. Konser verdik işte 10 gün orada. Sonra döndük geldik. Bursa'ya balayına gittik. Böyle işte tabii insan sevdiği ilk göz ağrın. Gözümü açtım, onu gördüm. Tabii çok mutlu oluyorsun. Çok iyiydi. Yani içmeden çok iyi bir insan. İçince ikinci bir insan oluyor. Ve beni biraz taşıyamadı galiba. Aramızda biraz yaş farkı da var.
Süratle başlayan fırtınalı aşkları, onlar farkına varmadan çalkantılı bir evliliğe dönüşmüştü. Mutlulukları kısa sürede yerini kavga ve huzursuzluğa bıraktı.
74'ün Kasım ayında ayrıldık. Kızım 8 aylıktı. Ben severek ayrıldım. Ben çok ağladım ayrıldıktan sonra. Yani hüngür hüngür ağlamışımdır yani. Hatta eşimiz dostumuz vardır. Onlar da bunlara şahittirler yani.
Benimle geleceksin değil mi?
Sen istedikten sonra dünyanın öbür ucuna bile giderim. Ben kendimden değil, senin için korkuyorum.
1970'lerde Yeşilçam bir duraklama devresine girdi. Ekonomik kriz, belediyelerin bilet fiyatlarını dondurması, televizyonun yaygınlaşmaya başlaması, döviz bulunmadığı için film ithalatının durması yatırımcıları kaçırdı. Kriz Yeşilçam'ı fena çarpmıştı. İşte bu dönemde Serpil Örümcer yan rollerde boy göstermeye başladı.
Aşk yalan, inanmam, benim adım çapkın kız.
Ben film hayatını pek beceremedim. Beceremedim derken sabahlara kadar çalışıyordum. Ondan sonra da erken kalkıp, çünkü sesimle gırtlağımla iş yapıyorum. Sonra para da vermiyorlardı. Bir ara böyle oynadım. O Adım Kan Soyadım Silah 70 senesinde. Rahmetli Feri Cansel, Tugay Toksöz. Oynadık öyle. Ondan sonra bir rica üstüne yani Sırrı Gültekin yapmıştır. Sırrı abi de parasız kalınca bana gider ya gönül yazara giderdi. Ben de çalışıyorum. İşte o arada biz Mete İyselen'le yaptık. Yine Sırrı abi geldi. Para da almadım ben. Yani bir de Ali Baba'nın çiftliğiyle Salih Güney'le oynadık.
İlk defa olarak bir kadını hakiki bir aşkla sevmeye başladım.
Kim bu talihli kadın?
Sensin.
Serpil Örümcer boşandıktan sonra film setleriyle gazino sahneleri arasında buldu kendini. Toplam 4 filmde oynadı ve dönemin en lüks gazinolarında sahne aldı. İzmir Fuarı'nın o efsanevi günlerinde Maxim, Çakıl, Gar, Manolya, Taşlık gazinolarının en aranan ismiydi artık.
Bizde kadro vardı. Ben Behiye Hanım'la, Behiye Aksoy'la çalıştım. Ben Gönül Akkor'la çalıştım. Sevim Tuna'yla rahmetli çalıştım. Büyük solistler bunlar. Sevim Tanurek, Müzeyyen Senar, rahmetli Zeki Müren'le çalıştım. Nerede çalıştık? Bebek Maxim'de çalıştık. Sonra işte sonlara doğru böyle bir ara plak piyasası bitti.
Dönem değişiyordu. Müzik ve gazino kültürü yerini başka bir anlayışa bırakmıştı. Serpil Örümcer, 1980'li yıllarda döneme adaptasyon sağlamanın zorunluluğunu hissederek Aşığım Bir Şoföre, Aşka Hasret, Yeşil Yeşil gibi arabesk şarkıları seslendirdi. Bu kültürde fazla bir şansı yoktu. Zira güçlü rakipleri vardı ve dönemin değişen magazin kültüründe eskisi gibi yer bulamıyordu.
Güzel bir kadınsınız. Çok güzel bir kadınsınız ve tek başınasınız. Arkanızda hiç kimseniz yok. Tabii ki sahneye çıkıyorsunuz. Ve yalnız yaşıyorsunuz. Sizin çok sahipçiniz var, talipçiniz var, talip. Yani herkes size asılıyor. Bunun için de yani şuraya gelmek istiyorum. Ya erkek gibi olacaksın ya herkesle beraber olacaksın. Ben onu seçmedim, bu tarafı seçtim. Bana biraz da delimeli derler yani işlerine gelmediğim için. Erkek gibiydim. Yani sahne bana çok mutluluk vermedi. Yani evet maddi verdi. Yani evlerim vardı biliyorsunuz, hepsi gitti. Zengin etti beni bir zamanlar. Mutluluk vermedi. Mutlu değilsiniz, olamıyorsunuz.
1980'lerin sonlarına doğru da müzikten elini eteğini çekti, yeni bir evlilik yaptı. Bu evlilik onun çöküşünün başlangıcı olacaktı. İstediği gibi gitmeyen evliliği bir yıl sonra sona erdi. 1990'lı yıllarsa daha kötü geçecekti Serpil Örümcer için. Bir kez daha evlendi ve yine bir yıl sonra boşandı. Yaptığı son evlilikler onun hayatının akışını değiştirmişti.
1989'da ikinci evliliğimi yaptım. Yani lüzumsuz bir evlilikti zaten. Biraz battım orada, beni batırdı adam. Ben de bir cilt kanseri geçirdim. Eğer o sıkıntılarla bir şey. O tedaviler bilmem belki orada da bir gitti her şey. Neyse işte olay bitti. Çöküş işte 95'lerde başladı. Bir baktım ki üstümle başıma tığ teber kalmışım. Kızım bir tarafta, annem huzur evinde, böyle bir ortada ne ev ne bir şey. Yani üstümle başımla kalmış. Rüyada görseniz inanamazsınız. Ben bunları görecekmişim demek. Bir alın yazısıymış.
2000'li yıllarsa ona felaketin kapılarını açtı. Her şeyini kaybetmişti ve artık gözlerden uzak çok zor şartlar altında yaşamını idame ediyordu. İşte bu dönem Serpil Örümcer ismi tekrar gazete sayfaları ve televizyon haberlerinde anılmaya başladı. Manşet olduğu haberse yaşamak için kağıt toplamak zorunda kalmasıydı.
Ben çalışmaktan hiç gocunmam. Yani eğer insanlar namusunla çalışabiliyorlarsa, bu her kim olursa olsun. Yani benim hiç umurumda olmaz. Eğer namusundan, şerefinden o kağıtla topluyorsa, limon da satabiliyorsa, alnının terinden, bu ne güzel bir şey. Onur duyarım, şeref duyarım. Hiçbir zaman gocunmadım. Allah korusun, Allah göstermesin bir daha da. Yine böyle bir şey olsa yine yaparım.
Serpil Örümcer her şeyini kaybettikten sonra kendini kızına ve torunlarına adadı. Çevresinden aldığı yardımlarla hayata tutunan bir dönemin ünlü ismi, şimdilerde Bakırköy'de küçük bir standta incik boncuk elbise ve kitap satıyor.
Allah razı olsun, yine bana sağ sol yardım ediyor yani. Ben yardımlarla ayakta duruyorum. İşte elimden geldiği kadar çalışmaya çalışıyorum. İşte yok ki. Ben bu saatten sonra ne yapabilirim 60 yaşında? Kızım benim rahatsız. Psikolojik. Ben de rahatsızım. Ben de çok sağlıklı bir insan değilim yani. Dedim ya işte bir cilt kanseri geçirdim. Yani onun zaman zaman tedavilerine para olursa gidebiliyorum yani. Olay böyle.
Yaşadığı acıları geride bıraktı, her şeyi unuttu. Hayata tutunmayı da başardı. Ama bir kişiyi hiç unutmadı. Eski eşi, şarkıcı Berkant'ı.
Ben hala öldüğüne inanamıyorum. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bu kadar üzülemem. Yani hala ben onun yaşıyor falan zannediyorum. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek, dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen. Kötü oluyorum. Zor. Siz beni eskiye götürdünüz. Keşke ölmeseydi. Yine görüşülmeseydi de o sağ olsaydı. Yapacak bir şey.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen.
Serpil Örümcer, genç yaşta edindiği şöhret ve onun getirdiği fırtınalı yaşamla bir dönemin sahne dünyasına damga vurdu. Ancak hayatını evlilikleri belirledi. Ve kader ona lüks yaşamdan kağıt toplayıcılığına kadar uzanan bir yaşam sundu. Yıllar sonra tekrar televizyon programlarına ve gazete haberlerine konu oldu. Tipik bir Türk filmi hikayesi gibi parlayan ve sönen bir yıldız olarak tarihe geçti. Herkes bir gün 15 dakikalığına ünlü olacak. Andy Warhol.